Fatmiş. Fatmiş bu garson birine benziyor. Bir bak bakayım benzetebileceğim mi sen, çıkaramadım ben.
Ben benzetemedim ben acı. Isırıyor ama biraz.
Ay ne ısırması Fatmiş, koparıyor kopar. Çocuğum. Bir, bir, bir ses ver bakayım, konuş.
Siparişinizi alabilir miyim?
Ay yok, çok fenaymış sesi, değil değil. Ay çocuğum biz iki tane demli çay istiyoruz yavrum. Kusura bakma seni oğluma benzettim de.
Tabii.
Yok. Siz neden saklanıyorsunuz öyle?
Münasebetle saklanacağım canım. Ay Fatmiş. Fatmiş bir insan bir insan anca bu kadar benzer. Kız ben Ceyhun'u fırtlatırken iki tane fırtlattım da bir tanesini kaybettim de bu da kaybettiğim çocuğum olabilir mi acaba?
Kız Allah aşkına Şehriban. Ceyhun'la ne alakası var bunun? Baksana adamın bıyıkları var. Hem Ceyhun böyle çirkin mi? Bizim oğlumuz ne kadar yakışıklı.
Sağ ol Fat.
Aa, aa, Ceyhun, Ceyhun.
Zor adam bu şey. Ya ne oluyor? Hanımefendi ne, ne ben e, sipariş iki çay demli set. Set evet.
Bir dakika, bir dakika. Ceyhun mu Fatmiş?
Yok be anam değilim diyor baksana. Uzatma sen de artık.
Anlarım şimdi Ceyhun mu değil mi?
Ay ama yapma ya.
Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada? Garson mu oldun sen?
Anne ben görev başındayım ya. Kılık değiştirdim, ben gizli görevdeyim ya. Sen nasıl ne yapıyorsun asıl burada ya?
Kalk gidiyoruz, bırak şu elindekileri.
Anne otur sonra anlatırım ben sana hadi.
Hayır oturmuyorum efendim. Eve gidiyoruz Ceyhun. Kalk Fatmiş, kalk.
Benim mahallelim, benim seçmenim, benim mağdur fakir tabanım. Ya bakın ben biliyorum ki bu elimde gördüğünüz rezistansta acaba nedir diye soracaksınız. Bak şu meymenetsiz mıhtar var ya, meymenetsiz mıhtar. Demiş ki ben demiş herkese mahalleliye tek tek çamaşır makinesi dağıtacağım demiş. Peki buradan ona soruyorum. O makinenin rezistansı kireçlenmeyecek mi? Kireçlendiği zaman sen ne yapacaksın acaba? He, he, bunları hiç düşünmüyor kendisi. Ben de kendi seçmenlerime makinesinin rezistansı kireçlenmesin diye onlara kireç çözücü deterjan veriyorum. Bu kadarla da bitmedi. Tatlışkoluğum devam ediyor. Dün sosyal medya üzerinden gittim Amerikan Başkanı Barack Obama'ya yazdım. Dedim ki, hay Barack'cığım, I am Hayati. Yo dedim. Kendisi beni favlarına ekledi. Ya bugüne bugün Türkiye'den hangi siyasetçi Amerikan başkanı fava atmış? He? Bak dünya tatlışko siyaseti görüyor ya. Görüyor dünya bunu.
Hayati ne bağırıyorsun ulan ha, kafa şişiriyorsun oradan. Bağırınca haklı mı olunuyor? Tövbeler olsun ya Rabbi. Gerçi bugünlerde <laughs> öyle biraz yani vaziyetler böyle.
Servet abicim bir mahalleye sesleniş konuşması yapıyordum da. Yani bak benim bu mağdur fakir tabanım sen de çok seviyor. Lütfi sen de onlara bir şey söyle haydi.
Bırak şimdi tatavayı sen ya, Allah Allah. Ben siyasetten hiç hoşlanmam. Hem ne yapacağım siyaseti ben? Emekli adamım ben. Bak, siyaset dedin de aklıma geldi şimdi. Emekli adamdan emekli bir fıkra anlatayım sana. Emekli fıkrası. Kulağını aç, beni iyi dinle. Yapmayın ulan, yapmayın öyle şakşakçılığı hiç sevmem. Ne oluyor öyle? Allah Allah. Yapmayın şu yalakalığı ya. Allahu Ekber. Dinleyin. İki tane emekli yaşlı parkta dinleniyorlarmış. Bankta oturuyorlar. Efendim sensin. Güvercinler de orada. Çık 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 bir şeyler yiyorlar. Bunlardan bir tanesi güvercinleri besliyormuş. Öteki demiş ki ya ben demiş bu güvercinlere baktıkça siyasetçileri hatırlıyorummuş. Hoppala Hasan dayı, ulan nereden siyasetçiyle güvercinin ne alakası var şimdi diyeceksiniz. De bekle. Ondan sonra diyor ki öteki şöyle diyor, bir benzetiyorum diyor. Onları da diyor güvercinleri diyor yerdeyken besliyoruz diyor. Havalanınca tepemize s**lar diyor. Anlatabildim mi? Öyle bir benzetme. Teşbihte hata olmaz.
İşte ben öyle olmayacağım.
Aferin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?